Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video karşınızdayım ve bugün FIFA yirmi dört oynuyoruz. Darara dara. Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Bakın kimse abone olmuyor. Tamam mı? Bir videom arkadaşlar e, yüz elli iki görüntülenme almış ve sadece bir abone almış. Arkadaşlar bugün teknik direktör kariyerini o kadar çok sevmişsiniz ki gerçekten yani yüz elli iki kişi seyretmiş teknik direktör kariyerini. Ve ben de bundan yola çıkarak Sven F C ile e, <clears throat> FIFA'nın en kötü takımıyla menajerlik yapıyorum. İkinci bölümü hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, ikinci bölümünü çek çekiyoruz. Çok beğenmişsiniz ilk bölümünü. Ee, ligde kaçıncıyız? Ligde kötüyüz ya. Beşinciyiz ligde. Lan bu avarajdan bizi geçmiş. Aa, bir gol var aramızda. Kimle oynuyoruz şimdi? Hmm. Hmm. Evet anladım. Yani sıradaki faktör Leo kondisyon ulaştı. Yeah, kondisyona ulaşmışlar. Biz bunları dört dört iki oynatıyorduk değil mi? Geçen sezon. Hey, geçen sezon demişim. Geçen. Hayır, bir dakika. Oha lan, güzel trans. Aslında parayı güzel şey yapmış. Ben bu parayı birazcık altı bine çekerek satarım bunu. Sonra oraya bir adam çekeriz. Cenk falan. Oyuncu demişi değişimi. Kim istiyor? Kim istiyor? Santraforlar. Sizin kim var? Sizin santraforlar iyiymiş bu var ya. Ben santrafor izlemiyorum sizden ki. Ben yeni transfer ücreti. Ben sizden altı bin istiyorum. <laughs> Teklif yap. Evet, ne diyorsun? Karşı teklif yapacağım. Yeni transfer ücreti. Şöyle yapacağım. Şunu birazcık daha arttıralım. Bu fiyata okeyim bak. Allah. Bu fiyata okeyim ben. Bu fiyat tamam. Okey bir fiyat. Tamam lan. Oha, adamı kazıkladık biliyor musun? Oğlum o oyuncu o kadar iyi oynamıyordu lan. Kazıkladık adamı. <laughs> Kazık yedi adam bizden. Hadi oğlum git de şu parayı alalım be. Kazıklandım ben. Şimdi geçen e, video şu Silva'yı almıştık. Chieka Silva mı ne? Chanda Silva. Ha. Chanda Silva'yı almıştık geçen sezon. Geçen sezon deyip duruyorum. Geçen e, bölüm Chanda Silva'yı almıştık. Lan bu niye burada? Ne o? Tamam.
Açalım şunu biraz. Sol bek oynayacak bu. Şunu da açalım. Sağ bek. <clears throat> Kanat bekleriyle bir aramızda tartışma olmuştu ama geçen <clears throat> bölüm. Bu arada geçen bölümü izlemeyi lütfen unutmayın. Şimdi abi Arsenal Rodrigo görüşmelerini doğruladı. Oğlum Real Madrid haberi ne alaka şu an? P S V ne alaka bre? Lucas Roberts transfer neyse. Şimdi transfer döneminde miyiz? Bakalım. Ofis takvim. Evet, transfer dönemindeyiz. Güzel. O adam gidince şuraya kadar simüle edelim. O adam gidince biz parayı alacağız ve aa, gitti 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 gitti. Bir dakika, şimdi transfer teklifleri var. Transferiyle tamam, Doug ayrılıyor. Tamam, o ayrılsın. Ee, ayırıyor. Tamam. Onun için transfer teklifi var. Tamam. Transfer teklifi tamam. Tamam, teklifi bakalım. Oğlum bunu kirala, kirala gitsin ya. Hiçbir şey olmaz bunu kiralamaktan. Hatta bunu şey bile yaparım ben. Satın o kiralama. Evet. Yıllık kirala kısa süreyle. Tamam oğlum, daha fazla kiralayabilirsiniz. Maç bak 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 bak. Maç çok düşük. Dur bakayım. Ben şöyle yaparsam adamı kazıklar mıyım? Satış payının hepsi sende olsun kanka. Ee, yüzde seksen. Satış payı yüzde seksen. Tamam dedi. Tamam abi. Oğlum kaleci neden eksi bir yemiş? Neden çok mutsuz kalecimiz? Tamam, kaleciye şunu sokalım abi. Sen mutsuzsan geç, geç yedeğe sen git hatta. Ama daha iyi kaleci ya. Sen bunu sok- Oğlum ilk on bir oynuyorsun, daha ne istiyorsun? Dur bunu kaptan yapacağım. Kaptan, kaptansın artık. Vallahi inşallah şu mutlu olur yani. Bak bak. Çanlı Silva. Neyse arkadaşlar şimdi maçlara geçelim biz. Hem aslında biz bir transfer yapmamız lazım santrafora. Ne yapabiliriz santrafora ya? Alacağım bir yani maliyeti düşük olan bir oyuncu varsa yorumlara yazın lütfen. Yani ne alabilirim ki? Lan Joshua King'i alsam gelir mi o? Dur bakayım. Aslında mantıklı bir tercih.
King just King Yaz, yanlış ya. Oğlum King nasıl yazılıyor? Ha King. Tamam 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 dur. Ha. Ya, Joshua Kimmich. Kim yanlış? Aa, delireceğim oğlum. Aa, <laughs> ya delireceğim. King yazacağım arkadaşlar. King G şimdi. Ha. Tamam yazdım. King King bir sürü King varmış. Yani Joshua King. Oğlum otuz bir yaşındaymış ya. Evet otuz bir yaşında yani. Yani. Şimdi bunu biz bir transfer ücreti teklif edelim. Bakalım alabileceğiz mi? İnşallah alırız arkadaşlar yani. Alamazsak da kötü olur bu arada ya. Oğlum Fenerbahçe'ni istiyorum ben bu arada adamlarıma. Bu, bunu alamazsak Serdar Dursun'u isteyeceğim. <gasps> Arkadaşlar bunu alamazsak Ronaldo'yu isteyeceğim bu arada. Fenerbahçe'den Ronaldo'yu getirebiliriz belki. Anlayanlar anlamıştır. Satın almak için kiralı yok ya, satın alalım biz. Transfer ücreti teklif edelim. Oo, bayağı güzel güzel güzel. Bütçemiz bayağı var. Sana böyle bir altı şöyle bir teklif önerebilirim ben sana. Allah yine otuz beş çıktı ya. Oyuncu değişelim bir de. Bunu şeye Mamma mamma mamma. Oo mamma mia. Ama sen bir tek beklerim bunlar var. Stoperlerden piyasa değerinin hepsi. Oğlum ne yapacağım ben ya? Kaleciler, orta sahalar. Şunun piyasa değeri yüksekmiş. Bunu satalım. Kabul lan. Oğlum Joshua King'i aldık. Uy. Tamam hemen görüşme yapalım bu oyuncuyla. Oğlum bana çok bekleme bak. Çok önemlisin. beş yıllık istiyoruz seni. bir yıllık mı? Bir git üç yıllık. üç yıl istiyorum. bir yılını. iki yıl olsun. Abi iki yıl ne ya? Of çok kötü oldu bu. Maaş. Elimden gelen maaş bu. İleride teklif yap. Allah'ım inşallah. Hadi. Makul işte bu.
Yeah arkadaşlar. Durun kamerayı ayarlayayım mı? Şöyle yapalım. Heh tamam. Kamera ayarlan. Lan oğlum kamera gitti. Ha. King, King geldi arkadaşlar. Kral geldi kral. Kral geldi. <laughs> Tam kral sayılmasa geldi işte. Şu animasyonu izleyelim. Bak bak. Çok yakışmış forma bu arada. Bence iyi ya, bence iyi. Lan sıfır mı? Niye mi? Oğlum bizim ana santraforda oynuyor. Aa bir dakika lan. Ben şöyle bir şey yapabilirim aslında. Dur bakayım. Güzel bir diziliş buldum ben. Fenerbahçe. Bence güzel bence. Bence adamı kazıkladık yani. Joshua King'i. Bence adamı kazıklamış <laughs> oluyoruz şu an. Ay ay ay. Kadroya girin. Bak kadro çok güzel değişiklikler yapacağım. Şimdi bu Silva bildiğiniz gibi bildiğiniz gibi santrafor oynuyor. O yüzden bunu buraya... Oğlum sen santrafor oynamıyor musun? Evet oynuyorsun. Tamam güzel. Şimdi santrafor diyelim de. Ve Joshua King. Oo, King burada altı, artı iki alıyor. Burada kaç alıyor? Bak burada memnun olmuyor ama. Lan buraya memnun. Ne yapacağız? Ne yapacağız ya? King'i buraya mı alsak acaba? Bak. Artı iki alıyor. Silva. Ha burada artı almıyor Silva. O zaman King'le şey yapacağız. Evet tamam güzel güzel hadi. Evet çok iyi. Bence iyi şu an uygulama antrenman bile. King'e hemen. Takım stratejisi. Güzel mi? Takım yani güzel güzel yani. Orta sahibi antrenman e, antrenman sıralım. Allah hayır hayır. Tamam. O ücreti karşılayamıyoruz ki hiçbirini. Kanat oyunu lazım bize. Heh. Ücret karşılayamaz. Santraforlar. Neyse hadi ilerleyelim. Tamam güzel. Sözleşme feshedildi diyor. Ha, kimin sözleşmesi? İlerleyelim. Lan hayır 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 bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar. Çok kötü bir şey oldu. Ben takımdan ayrılıyorum. Hayır.
Hayır. Oğlum ben en kötü takımla oynayacağım dedim, ayrıldım. Ben yapmadım oğlum böyle bir şey. Teklifler. Şu al. Hayır hayır geri dur. Bakayım kimler var ki? Sadece bu mu istiyor beni? Tamam bir şey alalım o zaman. İmza atalım. Hayır ya. Oğlum bu da çok kötü takım. Kanka ben King Kong. Darara darara darara. Oğlum ben King Kong. Onların hepsi boşa mı? Bre. Onların hepsi boşa git. Şunu tutalım bari ya. Çok çok sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu. Oğlum takım da ne böyle ya? Çok kötü takım ya. Kadroya bakacağım dur. Lan bu ne? Bra. Herkes memnun durumundan ama adamın tipi çok <laughs> Oğlum çok kötü lan. Kanka bu daha kötüymüş bizim takımdan. Oğlum buraya gitsin. Ne oynuyorsun? Oha! Değil mi? Oğlum takıma bir geldim, takımı düzenledim lan. Burada en iyi adam yetmişli. <laughs> O da stoper. Transfer bütçemiz kaç? Kariyer mali durum. Neden? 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 Hayır. Hayır ya oğlum neden kovuldum ki ben? Bayağı güzel gidiyordu işte. Şuraya kadar bir şey yapalım. Sözleşme niye feshediliyor ki? Ben anlamıyorum ya. Sözleşme neden feshedildi? Neden neden? Şuraya kadar bir şey yapalım. Evet. Yenildik. Yendik. Yendik. Eski takımımla oynuyorum. Yenildik. King'i alınca tabii. Eski takımla. Yenildik. Abi bu takım çok kötü. Yenildik. Yendik.
Yendik. Güzel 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 gidiyor. Yendik. Yendik. Güzel güzel yendik. Güzel, bayağı iyi gidiyor. Hmm, bakalım. Yendik. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Yendik. Güzel güzel güzel. Yenildik. Yendik. Oğlum beni bekliyormuş lan takım. Ben bir geldim yemin ediyorum şey oldu. Evet. Dur bakayım. Sezon bitti mi? Sezon sonu. Abi ya yedinci tamamladık ya. Kötü oldu bu. Kötü oldu. Sezon sonu. Kim şampiyon? Son sonunda ne öyle? Abi ne oldu anlamadım arkadaşlar ya. Takımdan kovuldum. Püh. Kulübü özelleştirme. Kulübü özelleştirme ne demek? He bunlar. Her şey yeniden başladı arkadaşlar. Yani bir sezonu bitirdik ve durum böyle. Yani durum böyle, yapacağım bir şey yok. Hedefler yani mevcut durum şu an mükemmelmiş. Bana hiç mükemmel gibi gelmiyor ama ne olsun. Şimdi abi ben böyle iyice paramı biriktirmek istiyorum. Yani iyice paramı biriktirmek istiyorum. Bak iki milyon birikmiş mesela. Güzel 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 güzel. Allah dur yanlış şey bastım. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. İnşallah eğlenmişsinizdir. Yani bence güzel bir video oldu. Takımımdan kovuldum. Bu kötü oldu. Ya, takımdan kovuldum. Bu kötü oldu. Ee, ama daha kötü bir takıma geldim. Bu daha iyi oldu. Yani nasıl daha iyi oldu diyebilirsiniz. Çünkü zaten şu an benim çektiğim serinin amacı kötü yerde menajerlik yapmak yapma yaptığım için teknik olarak benim için iyi oluyor. Challenge'a hala uygun. Ya Real Madrid'e falan gidersem o zaman uymuyor. Aslında uyuyor çünkü ilerleyen zamanlara gidebilirim artık yani. Ama ilk beş e, ilk beşte yani ilk beş bölümde e, en güçlü takımlara gitmeye çalışacağım abi. Söz.
O tabii Real Madrid, Real Madrid e, çağırınca gelen pişman ikisi. Darara. Neyse arkadaşlar abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Bakın abone olmuyorsunuz. Ya arkadaşlar sadece dokunacaksınız, abone olun zaten. Abone olun lütfen ya. Lütfen. Lütfen. Abone olun. Aa! Yoksa sonumuz kötü olur dostum. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar abone olun. Lütfen like da atın. Bildirim zilini açın ve yorumla yazın. Bay bay.